Bir kardeşimiz dünyanın bir ucundan kalkmış Türkiye'ye gelmiş. Bir sorunu var, bir derdi var. Hocam diyor ben sizden diyor nasihat almak için geldim. Fransa'dan kalkmış buraya gelmiş. Sizden nasihat almak için geldim. Amerika'dan kalkmış gelmiş. Sizden diyor şu konuda nasihat almak için geldim. Ben de soruyorum bazısına. Hiç diyorum bu derdinle ilgili, bu sorununla ilgili Allah'ın kitabını okudun mu? Kur'an-ı Kerim diyelim bizim günlük okumamız gereken bir bölüm var. Bir virdimiz olması lazım. Ama o virdin dışında yani ya Rabbi benim böyle bir sorunum var. Benim öğüde, nasihata ihtiyacım var. Sen de diyorsun ki bu Kur'an-ı Kerim bir nasihattır. Bu Kur'an-ı Kerim bir öğüttür, bir hatırlatmadır diyorsun ve bunu neredeyse Kur'an'da defalarca tekrarlıyorsun. Ben de senin kitabını okuyorum. Rabbim bu kitaptan bana öğüt olacak şeyleri bana göster diyorum. Yok hocam diyor, bakmadım. E mübarek, Amerika'dan kalkıp buraya gelmekten, Fransa'dan kalkıp Hakkari'den, Diyarbakır'dan kalkıp buraya gelmektense evinde bir otursaydın, önce Allah'ın kitabını bir başından sonuna kadar okusaydın. Bir o Allah'ın emretmiş olduğu, Allah'ın beyan etmiş olduğu hükme bir teslim olsaydın, yine bulamasaydın yine gelseydin.